Ya sen o ya? Sen bunu nasıl yaparsın ya? Aklım almıyor, nasıl yaparsın sen bunu? Sen başkasının ailesini nasıl dağıtırsın? Bir de Mehmet beni aldattığında bana destek oluyormuş pozlarına girdim be. Sen nasıl bir yalancıymışsın ya?
Sen hayatımı kaç defa parçaladın ya? Hem de kaç defa? Hayatımın cüzdanısın sen.
Ya bana? Bana neler yaptın Merve? Ha? Beni yerimden yurdumdan ettin, sarmaşıktan kovdun. Sen bana atılan iftiraya çanak tuttun. Gittin o pilates hocasıyla birlik oldun.
Senden önce o kadar güzel hayatımız vardı ki. Sen geldiğinden beri hayatımızın tadı tuzu kalmadı. Uğursuz. Keşke şansım varken öldürseydim seni.
Ben miyim ya suçlu? Allah'ın manyakları. Siz değil miydiniz öldürme planları yapan? Psikopatsınız kızım hepiniz.
Neremiz mi psikopatız be?
Biz psikopatız değil mi? Ben psikopatım. Sabahları deli gibi koşup ondan sonra da erkek avlayan benim çünkü.
Öyle tatlım. Dua et ki Mehmet meşguldü.
Taylan'ı ben zaten kaç defa aldım elinden.
Serhan boşa düştü. Piyango ona çıktı değil mi?
Delirdiniz mi be? Daha neler?
Öyle canım. Yılanın başı sensin.
Ben ne yaptım? Ben ne yaptım? Ben hep doğru durmaya çalıştım her zaman. Sadece sizinle savaşırken pisliğin içine düştüm. İçimdeki kötüyü çıkardınız siz.
Ha biziz kötü yani.
Biz arkadaştık be. Bizim bir sıkıntımız yoktu, biz arkadaştık. Ne oldu bize o ya? Ha? Biz nasıl bu hale geldik?
Gerçekten anlamak çok zor ya. 20 yıldır omuz omuzaydık biz ya. Düğünlerimizi birlikte yaptık, gelinliklerimizi birlikte seçtik. Çocuklarımızı bile elimize doğurduk biz ya.
Ve sen geldin. Her şeyi mahvettin.
Benim yani öyle mi? Suçlu benim yani.
Öyle o ya. Öyle. Ne yazık ki her şeyi yapan sensin.
Bir dakika ya, bir dakika ya. <laughs> Arzu ya. Yine Zoka'ya geldi kızım. Hedef gösteriyor Merve. Kendi hiç suçsuzmuş gibi Oya'ya hedef gösteriyor. Temiz temiz ona yürüyelim ya.
Evet ya, doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun. İşte bizim hayatımızın özeti. Hello.
Ya ne alakası var, dengesiz dengesiz konuşmayın be.
Değiştir gündemi Merve. Değiştir. Sanki bizi hiç mahvetmemişsin gibi. Bravo ya. Bravo sana.
Yok. Geçtik canım o perdeyi. O sahne kapandı artık Merve. Seni geberteceğim!
İyiler ve kötüler arasındaki savaş hep vardır. Ve bu savaş var olduğu sürece zayiat da hep olacaktır. Kimse kurtulamaz bu savaşın yıkıcılığından. İster iyi ol, ister kötü, ister çok güçlü ol ya da tarafsız. Ne kadar dışında kalmaya çalışsan da savaş seni bulur ve bir şekilde yutar. Gidenler gider, yok olur fakat savaş hiç bitmez.
Kalanlarla sonsuza kadar devam edecek. Her elenenin yerine bir başkası gelecek ve adaletin savaşı bir şekilde sürecektir. Ta ki dünyada son bir insan kalana kadar. Niçin savaştım? Dik durabildim mi? Davamda haklı mıydım? Niçin yaşadım? Niçin ölüyorum? İşte bir savaşçı son ana kadar kendine bunun hesabını vermek ister. Önemli olan var olduğu sürece haysiyetli bir mücadele vermiş olmasıdır. Ancak o zaman sonuç ne olursa olsun hiçbir zaman kaybetmiş olmaz. İşte hayat boyu böyle işlenir ufak tefek cinayetler. Toprağa gömülür. Üzerinden yeni yollar geçer. Ve hayat devam eder.